Eda, en önde sen geliyorsun. Ha? Hoş geldin. Hoş geldiniz. Hepiniz hoş geldiniz. Merhaba. Ödevi henüz yazamadım. Kerim Hoca'nın verdiği ödevi not alacağım inşallah. Yazacağım yani sayfaya. Selamünaleyküm, aleyküm selam, günaydın, tünaydın, iyi günler, iyi akşamlar. Hakuna Matata. Vücut ağrıları için kas ve kemikler çalışması geri planda var. Ayrıca İzmir'e sevgi selamlar. Teşekkürler herkese. Konu ne olursa olsun niyetimiz şifa arkadaşlar. Teşekkürler. Merhaba. Ben her zaman sizlerleyim arkadaşlar. Her zaman. Her ne yapıyorsam dualarımdasınız. Umarım sizin de dualarınız bana geliyordur. Hepinizden dua beklerim. Kayıt ettim ama kayıt ettim. İnşallah izlersiniz. Hakuna Matata, evet. Evet. Merhaba herkese. Kerim Derya Derya. Maşallah, subhanallah. Tekrar merhaba. Bir sürü enerji teknikleri var arkadaşlar. Benim yoğun olarak anlattım. Yoğun olarak anlattım. Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Reiki enerjisi. Çünkü milattan önce 5000 yıllarından günümüze kadar gelmiş ve bozulmamış olan bir çalışmadır. Güvenlidir ve el alındıktan sonra uygulanan bir çalışmadır. Evet. Evet Ali bir canım. Hı hı. Evet, sırt bel ağrısı, dayanağınızın olmadığını düşünüyorsunuz.
İç sıkıntısı için gülüyorsunuz. Belki de sinirleniyorsunuz ama ev temizliği yapın. Bilinçaltı çalışması olur. Mesela halıyı süpürüyorsanız bu iç sıkıntımı temizliyorum, süpürüyorum. Yer siliyorsanız bu niyetinizi yapın. Neye sıkılıyorsanız temizlik yapın. Hem de evi temizlemiş olursunuz. En basit haliyle. Tabii ki Kerim Güç, Hasan Kerim Güç sayfasını takip edin. Kitabını da satın alın. Sayfa ücretsiz arkadaşlar. Baş dönmesi sürekli, yani tıbbi olarak söylemiyorum arkadaşlar. Yani deneyimlerime göre, bilgilerime göre söylüyorum. Ya sakladığınız bir yalan var ya da patolojik bir sıkıntınız var. Yani patolojik sıkıntınız ben çözümleyemem. O da zaten ezber olmaz. Tıp doktoruna gidin, sağlık ocağına gidin, muayene etsinler sizi. Bugün çok tuhaf bir şekilde hep sahte hesaplardan şey geliyor arkadaşlar. Çok ilginç bir şekilde. Hani ilginç. Teşekkür ederim. Benden size bir enerji gelmiyor. Ben sadece vakit veriyorum arkadaşlar. Bende bir şey yok ki. Nefesim bana bile ait değil. Allah'a ait her şey. Onun için teşekkür ederim. Kanallılığımı seviyor olabilirsiniz. Teşekkür ederim. Ev temizliği, evet. Kopuyorsunuz ama öyle. Bir Tibet çanağıyla böyle bir temizleme yapalım. Çok kısacık. Ondan sonra da kapatalım inşallah. Tamam mı? Gece temizlik yapın diye. Gece. O çok farklı bir konu Selin. Onu bana DM'den yaz. Gece yapılmaz. Çakralarımızın hepsi açık arkadaşlar. Kapalı çakra yoktur. Ama siz sürekli olarak teşekkür ederim hediye. Doğum günü hediyesi öğrencime. Gergin ifadem varmış. Acaba siz gergin olabilir misiniz? Takip etmeyin. Nisa Hanım takip etmeyin. Hatırım kalmaz. Gece şu anda saat kaç? 23.30. Böyle 10 taneden bir tane çıkıyor arkadaş. Sağ olsun. Allah razı olsun.
Çakra çalışması ile ilgili kayıt olan videolarımız var. Kapalı çakra yoktur. Üzüntülüyseniz o anda enerjitik olarak kendiniz kapatıyorsunuz. Onu görüyorsunuzdur. Teşekkür ederim. Nasıl dediniz? Bakayım bir dakika. Valla bizi bilen bilir, bilmeyen kendi gibi bilir. %100 memnuniyet diye bir şey yoktur arkadaşlar. İsteyen takip eder. Tapduk Emre'nin söylediği gibi gelenin yeri hazır, gidenin de yolu hazır. Şu anda inanılmaz bir baş ağrım da var zaten. Tabii tabii. <laughs> Evet. Neydi Mevlana'nın sözü? Göz yüze bakar, öz yüreğe bakar. Demek ki kafa gözüyle bakıyoruz. Devam ediyoruz böyle. Evet, yorgunum Gülay. Evet. Topraklanmanız gerekiyor. Çok, kök çakranız çok çalışıyorsa topraklanmanız gerekiyor. Bunun için araştırma yapın. Burada şimdi böyle kısacık bir betimleme bilgi verilemez. Evet, herkes kendini görüyor. Eyvallah, teşekkür ederim. İşte ne bileyim, iç sıkıntımı temizliyorum. Ondan sonra işte öfkemi temizliyorum. Bilinçaltı kayıtlarımı temizliyorum dediğinizde ciddi açılımlar oluyor. Bir keresinde ben evin duvarlarını sildim. Bir şey üzülmüştüm. Dedim ki bununla ilgili olan olumsuz kayıtları temizliyorum dedim. Bağırsaklarım bozuldu arkadaşlar. Şey yapıyor yani, o demek ki nerede tutulmuş? Bağırsakta tutunuyor. O çıkıyor öyle, o şekilde. Anlatabiliyor muyum? Evet yani ben de insanım. Ona öyle bakan yok. Sanki şov yapıyorum. Burada bir satış yapıyorum sanki. İnsanların gönlünü eğiliyorum. Oyalıyorum.
Hani öyle bir şey değil. Bu sayfa öyle değil. Burada şey bulamazsınız. Oyun yok burada. Burada sahne yok. Ben de tiyatro üstadı değilim. Oyuncu da değilim. Benim işim başka bir şey. Yanlış yerdeyseniz eğer sevgiyle de gidebilirsiniz. Teşekkür ederim, sağ olun. Çok yorucu bir gündü. Yani hakikaten şöyle bir baş ağrısı. Bakır tel negatif enerjinin gitmesinin, radyasyonun gitmesine vesile oluyor. Ne çok soru soruyorsunuz. Evet Ebru'cum. Evet. Eyvallah. İyi akşamlar diliyorum hocam. Belli. Belli hakikaten mi demek istediniz acaba, anlayamadım. Neyse, bir şifa çalışması yapalım mı? Evet. Ne dedik? Yine söyleyelim bakalım. Göz yüzü görür. Öz, yani ruhumuz öz, gönlü görür. Bizi bilen bilir, bilmeyen de kendi gibi bilir. Artık yani bir söze bakıyorum söz mü diye, bir de adama bakıyorum adam mı diye. Yani demin Kerim'in de söylediği gibi kronometre çalışıyor. Benim hiç böyle cevap verecek hiç değersiz vaktim, hani o değerli vaktim bana lazım. Değerli vaktimi boşa cevap vermekle uğraşmıyorum, seçmiyorum. Yani yolunuz açık olsun. Onlar kim kendilerini biliyorlar. Şimdi dilimizi damağımıza değdirelim. Ondan sonra elimizi kolumuzu çapraz yapmayalım. Evet, bu melek doğum günü hediyesi. Zeynep öğrencimin hediyesi sağ olsun. Ondan sonra ayaklarımızı çapraz yapmayalım. Sayfadan tepeden aşağı yararlanabilirsiniz. Şifa programını, sayfa emrinize amade. Kullanırsanız işinize yarar. Bir bir yorumlarınızı da okuyun, görürsünüz. Bir sürü mucize yaşayanlar var. Mucize Allah'tan, benden değil. Ben ancak hizmetçisiyim, Allah'ın hizmetçisi. Şifa kanalıyım ben. Yapıyorum diyemem. Öyle bir şirkete giremem. Kimse bir şey yapamaz. Bendeki bir şey size geçemez, sizdeki bana geçemez. Anlatabiliyor muyum? Kimse kimsenin enerjisini yükseltiyor diye bir şey değil. İyi hizmet alıyorsunuzdur. Yani kanal kişi ben olduğum için alıcı olan sizsiniz, verici olan da yaratıcı. Eğer tam teslimiyetli olarak kanal olan kişiye kendinizi rahat bırakırsanız alıcı ile verici arasındaki kanal kişi sizi istediğiniz noktada şifaya kavuşturur. Anlatabiliyor muyum? Bunu tek başıma yapamaz mıyım? Yapıyorsan yap evinde.
Reiki bir işe yarıyor yani. El aldık. Bunun uzmanlığını, uzman olarak bunu yapıyorum. Yani ben bir uygulayıcı şeyinde değilim yani. 18 yıl aşağı değil yani. 18 yıl Allah'ın her günü. 18 yılı bırak. 2,5 yıldır Allah'ın her günü sizler için şifa çalışması yapıyorum. Bir sürü böyle hocam da şöyle, hocam da böyle diye geri bildirim yazanlar, takip etmeyi bırakanlar, ondan sonra şikayeti olanlar, vallahi herkes kendini görüyor. Anlatabiliyor muyum? Ben hani sizin ihtiyaçlarınıza göre değil, global anlamda, yerel anlamda çalışma yapıyorum. İçerikleri de yazıyorum. İsteyen katılıyor, isteyen katılmıyor yani. Katılmıyorsunuz diye hatırım kalmıyor arkadaşlar. Evet. Bu yıl şöyle bir şey yaptım. Çalışmaya katıldıktan sonra evet aldım, kabul ettim dediğinizde bu şifa çalışmasının %85'i size ulaşıyor. Katıldığınız için %15, gerisi de öyle. Tamam mı? Hadi bakalım. Evimdeki, enerjitik alanlarımdaki, bedenimdeki, işimdeki, ilişkimdeki ne sorunumuz varsa, ağrıdır, sızıdır vesaire falan serbest bırakıyorum şifaya dönüşmesi için diye söylüyoruz. Elinizi kolunuzu çapraz yapmayın. Biraz şey yapacağım, biraz ama çok uzun değil. Sonra programı kapatacağım. Şimdi tepe çakraya yapıyorum. Tepe çakramdaki blokajları şifaya dönüşmesi için serbest bırakıyorum. Diğer çakralarımla uyumlu, dengeli çalışıyor. Mor renk düşünün, hayal edin.
Alın çakramdaki blokajları şifaya dönüşmesi için serbest bırakıyorum. Diğer çakralarımla uyumlu, dengeli bir şekilde çalışıyor. Lacivert ya da indigo rengi düşünün. Boğaz çakramdaki blokajları şifaya dönüşmesi için serbest bırakıyorum. Diğer çakralarımla uyumlu ve dengeli bir şekilde çalışıyor. Mavi renk düşünün. Kalp çakramdaki blokajları şifaya dönüşmesi için serbest bırakıyorum. Diğer çakralarımla uyumlu, dengeli çalışıyor. Pembe rengi düşünün. Cinsel çakra da göbek deliğimizin, mide çakra, midemizin olduğu yer. Rengi sarı. Mide çakramdaki blokajları şifaya dönüşmesi için serbest bırakıyorum diyeyim. Sarı renk. Cinsel çakra göbek deliğimizden 4 parmak aşağıdaki olan yer. Rengi turuncu. Cinsel çakramdaki blokajları şifaya dönüşmesi için serbest bırakıyorum diyeyim. Cinsel çakrayı yaptık. Şimdi kök çakra. Rengi kırmızı. Kök çakramdaki blokajları şifaya dönüşmesi için serbest bırakıyorum. Diğer çakralarımla uyumlu ve dengeli bir şekilde çalışıyor. Kırmızı rengi görün. Yeri de kuyruk sokumunun olduğu yer.
Evet. Bütünün en yüksek hayrına olacak şekilde yüksek benliklerimizin izniyle fay hatlarının, ley hatlarının stresinin yumuşamasını, atmosfer ve iyonosferin şifalanmasını, iklimlerin dengelenmesini, yurtta ve cihanda sulhun olmasını, kişisel anlamdaki huzurumuz ve ailevi huzurumuz ve sosyal çevreyle olan huzurumuzun şifalanmasını, bireysel anlamda, ailevi anlamda, ülke anlamında ve global anlamda ekonomik krizin şifalanmasını, Türk parasının şifalanmasını, bereketinin artmasını, bolluk ve bereketin rızık kısmet açıklığının olmasını, her kim kalbinden, yüreğinden, gönlünden, ruhuyla en yüksek hayrına olacak şekilde ne güzel duaları var ise olmasını, hastaların şifa bulmasını, dertli olanların edalar bulmasını, ölmüşlerin ruhlarının şad olmasını, yaşayan bizlerin ruhaniyetlerin şifalanmasını niyet ediyoruz. Tarımın, ziraatın, hayvancılığın, besiciliğin, ülke ekonomimizin, tarım, ziraat, hayvancılık, besicilik, sağlık sektörü, büyük küçük işletmeler, ülkemizde bütün iş birimlerinin şifalanmasını, insanların birbirlerini yargılamadan farklılıkları olduğu gibi kabul ederek kıymetli vaktinin olduğunu, sayılı dakikalarının olduğunu, bu sayılı dakikaları kendi enerjisinde tutması gerektiğini hatırlamasını ve eleştiri yaparak, gıybet ve dedikodu yaparak enerjiyi dışarıya akıtmaması gerektiğinin farkına varmalarını niyet ediyoruz. Her nerede güzel duamız varsa bu kadar arkadaşın içerisinde illaki Allah'ın sevdiği, çok çok sevdiği insanlar var. Onların yüzü suyu hürmetine de inşallah dualarımız kabul olur. 124 bin peygamber, Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz, sahabeleri, ondan sonra nebiler, veliler, pirler, sultanlar, abdallar, kamil insanlar, insanlığın hayrına çalışan tüm insanlar, tüm insanlar, tüm insanlar, yaratılmış olan tüm varlıklar, yetimler, öksüzler, çocuklar, atalarımız, annelerimiz, babalarımız, ecdatlarımız, hepsinin yüzü suyu hürmetini inşallah dualarımız güzelce kabul olsun. Peygamber Efendimiz'e selam gönderim. Allahümme salli ala Ali Muhammed. Birçok kere söyleyelim.
İnşallah güzel dualarımızın da mührüdür. Allahümme salli ala Ali Muhammed. Hepinizi seviyorum. Yüreğinizden öpüyorum. Sayfamı takip eden diğer dinden arkadaşları da seviyorum. Ben zaten Adem'in çocuğu olduğum için yaratılmış olan herkesi, yaratılmış olan her şeyi Yaradan'dan dolayı seviyorum. Şunu da söyleyelim. Ben, annem, babam, ailem, ülkemin insanları, dünya insanları, yaratılmış olan tüm varlıklar, tüm tabiat, tüm hayvan dostlarımız, tüm sistem mutlu, huzurlu, sağlıklı, güvende, mutlu, huzurlu, sağlıklı, güvende, mutlu, huzurlu, sağlıklı, güvende, mutlu, huzurlu, sağlıklı, güvende, mutlu, huzurlu, sağlıklı, güvende ve öyledir diyelim ve öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Sevgiler.